Size merhaba arkadaşlar. Bugün kuaföre gidiyoruz. Saçımı kestireceğim.
Kiminle gidiyorsun?
Babayla.
Babayla.
Birlikte gideceğiz. Arkadaşlar kuaför ileride. Birlikte gideceğiz. Arabamızı da oto yıkamaya verdik Pınar.
Evet, onu da dönüşte alırsınız.
Onu da dönüşte alır geliriz.
Evet.
Öğleden sonra da okula gidersin. Hadi vlogumuza başlayalım.
Babacığım bisikletimi de alalım.
Bisikletini alalım da arabayı nasıl getireceğim ben?
O zaman sen arabayla gelirsin, ben skuter.
Olmaz, o tehlikeli olur o zaman.
Ama çöpe alabilirsiniz.
Sen şimdi gel, yürüye yürüye gidelim.
O zaman ben skuterım.
Bak armutlar olmuş, sana armutları göstereceğim. Hadi gel.
Skuterımı alabilir miyim?
Yok yok, yolda tehlikeli olur.
Ya hayır.
İleride ya.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi ben alayım mı?
Al. Yok.
Gidersin, abinin skuterını al. Onu arabaya atabiliriz. Dur kapıyı aç. Hadi geç. Onu kullanabiliyor musun?
Tamam gidelim.
Tamam, bu şekilde gidebilirsin. Tamam mı Onur? Ama babayı bekleyeceksin, yavaş. Onun frenini de kullan, tamam mı?
Bu doğru.
Bekle, ben çöpe atayım.
Süper.
Kaldırımdan devam edelim hadi. Kaldırımdan devam. Şurada armutlar var, sana onu göstereceğim.
Evet, ben onu biliyorum.
Az ileride.
Çok güzel.
Beni bekle.
Baba.
Geç kalmayın.
Tamam, görüşürüz.
Giderken şu çiçeklerden de alalım ki anneme hediye.
Onlar pis, toslanmış, tozlanmış.
Tamam, ben biliyorum.
Evet, armutlar var. Arkadaşlar bakın, şurada armut bahçesi var. Böyle boylu boyuna armut bahçesi. Şuradaki armutları görüyor musunuz? Ne kadar lezzetli. İleride arabayı bıraktık oto yıkamaya arkadaşlar. Şimdi arabayı alacağız. Az ileride de belber var. Belbere gidip Onur'un çok güzel saçını kestireceğiz şimdi.
Ben konusunu yapar mısın?
Korne mi? Yok yok, bozulmuş o. Abin bozmuş. İşte oto yıkama, arabayı buraya verdik. Olmuş mu bakalım arabayı?
Geldi.
Biz geldik. Araba burada. Yıkanmış mı içi dışı acaba?
Ben gidiyorum.
Kayarsın, bekle. Hayır hayır hayır. Orası tehlikeli, dışarı dışarı. Arkadaşlar daha arabanın işi bitmemiş. Biz gidelim. Hadi gel, arabanın işi bitmemiş. Bak arabaya çarpacaksın, hadi gel. Biz berbere gidelim.
Tamam.
Daha bitmemiş işi. Berberden sonra alırız, tamam mı?
Ama
Serbest, burada bir şey yok. Arkadaşlar berbere geldik. Bugün videomuz babayla bir gün geçirmek. Vlog yapıyoruz arkadaşlar. Ve berbere geldik.
bunu bir evet.
Daldın mı?
Aha.
<laughs> İyi misin? <laughs> Gözün daldı.
Yeah.
Öyle derler. Eğer bir tarafa bakarsan gözün daldı derler.
Bakın orada kuaför amca geliyor.
Evet, geliyor kuaför. Sana nasıl saç stili yapalım? Söyle bakalım.
Eski saçım gibi olsun.
Tamam, eski saçın gibi yap.
Bence Onur tıraşı yapın.
Onur tıraşı yapalım.
Evet.
Tamam, anlaştık.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Onur'un saçını da yıkıyoruz. Tıraşımız bitti. Sonra da fön çekeceğiz.
Onur, gözünü açma, tamam mı?
Onur? Ya şu saçlara bak. Şu güzelliğe bak. Ne güzel oldun ya. Saatler olsun.
Baba, saçım güzel olmuş mu?
Oo, süper oldu saçının. Çok beğendim. Şimdi arabayı alalım, tamam mı? Gel sana marketten dondurma alayım.
Yaşasın.
Benim de vardır güzel bir dondurma. Tamam, böyle bırak. Hadi bakalım.
Ne oluyor?
Yürü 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 koş. Dondurmaya koş. Dondurmaya.
Dondurma.
İleride. Oradan gidemem ben.
Ben gideyim.
Buz parmak mı? Dur. Al buz parmak.
Yaşasın.
Ben de alsam mı bir tane?
Sen de al parmak.
Ben susadım. Su alayım en iyisi.
Tamam.
Buldum. Al bakalım, önce sen iç. Çok mu susadın?
Evet.
Bayağı bitirdin Onur. Bak ben de içtim. Ben de çok susamıştım. Bitirdim.
Ben de bitireyim.
Hadi gidelim, parasını verelim. Hadi koş. Gidelim. Parasını da ödedik. Suyu da içtik. Scooter nerede? Onur kaybettin mi? <gasps> Kayboldu Onur, nerede? Buldun mu? Ver çöpünü bana. Bunu ben çöpe atarım.
Ben dondurma.
Hadi. Onur, bana da dondurma verir misin?
Hayır.
Lütfen.
Hayır, Devran'dan iste.
Devran yok ki, okula gitti.
Annemden. Baba bitmiş.
Evet, bitmiş. İçini siliyor. Bitirmiş arabayı. İşte geldik arkadaşlar eve.
Anne!
Onur anneyi çağırıyor.
Çantamı ver.
Nereye gideceksin?
Annem çantamı vermişsin.
Gel, daha bir duş alacaksın. Hadi gel.
Hayır.
Al skuterını gel.
Duşumu almayacağım.
Gel oğlum gel.
Hayır.
Daha birazdan gideceğiz, hadi gel.
Hayır, şimdi gideceğiz.
Şimdi okula var, biraz daha var.
Hayır, şimdi gideceğiz.
Bir saat var. Hadi.
O zaman dışarıda oynayacağım.
Tamam, dışarıda oyna.
Oynayacağım ben.
Tamam, oyna.